Şu saplar var ya, şu saplar. Bu sapları asla atmamalıyız ve her şekilde değerlendirmeliyiz. Bunu kulağımıza küpe yapalım. Şimdi ben bir sos yapacağım. Bu sosu ister ızgara etlerin yanında kullanabilirsiniz, servis edersiniz. İster salatanın üzerine koyarsınız. Ama ne yaparsınız? Rokanın saplarını atmamış olursunuz bu sos sayesinde. Atıksız bir mutfağın sürdürülebilir olması için sizin de güzel önerileriniz varsa kesinlikle bekliyorum. Çünkü bu işler böyle paylaştıkça çoğalıyor ve çoğaldıkça da çöpe az malzeme giriyor. Yazın alta. Çok basit yapacağım. Ee, kullanmadığım sap kısımlarını en sevdiğim malzemelerle birleştireceğim. Ve bunun için de bir el blenderı yeterli. Bosch'un e, el blenderının gücü gayet yüksek. Ergomixx. Onunla yapacağım. Bence atıksız mutfağın da en güzeli evde, biliyor musunuz? Sadece lezzet değil. Mutfakta her şey önemli. Böyle akışkan bir kıvam gayet yeterli. Bunu zaten ayarlayabilirsiniz. Şimdi bunun içine ben sadece karabiber ve tuz attım. Siz arzu ettiğiniz bütün baharatları koyabilirsiniz. Bir iki tane koyabilirsiniz. Şimdi ben bunu hazırladıktan sonra böyle kavanozlara koyuyorum. Ve bu kavanozlar yaklaşık üç dört gün tazeliğini koruyor. üç dört gün içinde yaptığım bütün sebze, ızgara, et onlara koyuyorum. Böyle hazır soslarım oluyor. Dediğim gibi bu kökler, saplar çok önemli. Ben nacizane bunları yapıyorum. Sizlerle paylaşıyorum. Bence siz de yaptıklarınızı hepimizle paylaşın ve bu videonun altına lütfen dahiyane fikirleriniz varsa mutlaka yazın. Yazın ki herkes yapsın. Afiyetle.